Suriye terör örgütü P K K Y P G'den temizleniyor. Yerel halk terör örgütünü şehirlerinde istemiyor. Rakka'da yaşayan Suriyeliler teröristleri kentten çıkarmak için gösteri düzenledi. Teröristler Rakkalılara ateş açtı.
Allahu Akbar!
Rakka kent merkezinde toplanan yüzlerce kişi kenti işgal eden terör örgütü P K K Y P G'yi protesto etti. Göndere yeni Suriye bayrağını çekmek istedi. P K K Y P G'li teröristler kent merkezini terk etmesini isteyen halka ateş açtı. Rakkalılar teröristlere taş atarak karşılık verdi. Rakka halkının tepkisinin devam etmesi üzerine teröristler araçlarıyla bölgeden kaçtı. Terör örgütü P K K Y P G'nin protesto düzenleyen halka açtığı ateş sonucu dört sivil hayatını kaybetti. Arap nüfusun yoğun olduğu Rakka, iki bin on yedi yılında P K K Y P G'li teröristlerce işgal edilmişti.
نطلع مع عبود عبود عبود.
هاتوا هاتوا.